Ortalama.
Aha.
Seni, seni
Saat kaç?
Bakalım abi.
aradığım tarih saate bakalım.
on buçuk yaz abi, on otuz yaz.
On buçuk yaz, on otuz.
Ha, on otuz yaz.
Aynen.
on otuz.
on otuz.
Biz de senin canlı yayını izliyorduk başkanım.
Evet, içeride onu izliyorduk.
Vallahi.
İzliyorduk böyle vay anasını falan filan bir kopardı. <laughs> O anda oldu yani.
yirmi iki otuz olacak. Sıkıntı yok abi.
Şey, ee, tamam mıyız Şadi'cim?
Abi ben kayıttayım, rahat ol.
Evet.
Abi bizim sistem burada hazır. Şeyimiz burada.
Şimdi şöyle yapalım onu Murat abi. Onu biraz daha böyle alalım.
Oradaki nereye alalım abi?
Şöyle alalım biraz daha.
Nasıl alalım abi?
Şey, tripodu ha.
Ne yapayım? Ee, şey mi yapalım?
Tamam.
Önce biz mi girelim yayına?
Tamam abi sen e, arkadaşları da al yanına.
Tamam. Ee,
Hep beraber gidiyor.
Davut, sen metreyi de al ve boyunu da ölçeriz. Bir hazır olsun o. Tamam. E, metreyi de şey yaparız. Serkan siz gelin. Takım arkadaşları falan.
Hakem eşliğinde.
Dur onu şey yaparız. E, yayına girdiği zaman ölçeriz. Bir, sen buraya gel gel.
Tamam sen kapat gel.
Gel gel abi sen de gel, kapat.
Sen gel buraya. Gel buraya gel. Gel buraya gel sen.
Gel abi gel. Kapat sen gel abi.
Senden şey işaret bekliyorum. Evet Serkancığım. Tebrik ediyorum.
Buyur başkanım. Çok teşekkür ederim başkanım. Sağ ol.
Çok güzel bir balık. Arkadaşlar e, şu anda otuz bir, otuz bir nolu sektördeyiz. Bugün aslında e, sektör ziyaretleri yaptık. Buraya da geldik. Arkadaşla görüştük. E, Serkan'la arkadaşı, takım arkadaşı Gökhan, onlar e, sudaydılar. Görüşemedik. Ama ben Murat'a dedim ki Murat bu akşam biz buraya bir daha geliriz dedim. Hakikaten de <laughs> dediğimiz çıktı. Geldik. Evet Serkan'cığım çok güzel bir balık yakaladınız.
Sağ ol başkanım.
Tebrik ediyorum size. Neler, yani duygularınızı alabilir miyiz?
Vallahi başkanım işte elimizden geleni yaptık. Ee, çalışmamızı gerçekleştirdik. Sonuçta da emeğimizin karşılığını aldık. Ben arkadaşım Gökhan'ın hatırı için e, geldim. Beni çağırdı böyle.
Sağ ol.
Aslında hiç düşünmüyordum yani yarışmaya katılmayı da.
Sağ olsun.
E, vaktimden dolayı yani zamanım yoktu, gerçekten de yoktu. Hatta buradan tatilden buraya geldim ben. Bir gün geç geldim. Ama gene nasipmiş, sizleri gördüm. Çok memnun oldum.
Eyvallah.
E, gene yani Sapanca'da olmak gene bir ayrıcalık. Çok teşekkür ederim başkanım. Yani çok güzel bir keyif yaşadık. yirmi dakika falan sürdü dışarı almamız balığı. yirmi kilo civarı diye tahmin ediyorum.
Ama güzel bir balık. Evet.
Güzel bir balık. Evet.
Serkan yirmi kilo e, tahmin etti.
Evet. Geçebilir belki.
Şimdi Murat canlı yayın yapıyor musun? Yani e, arkadaşlar e, siz de bir tahminde bulunun bakayım kim tutturabilecek. Evet Gökhan.
Abi e, yarışmaya Türkiye'de böyle bir yarışmam olsun diye bir hayaliyle geldim.
İlk yarışma.
İlk yarışmam. Benim Türkiye genelindeki ilk yarışmam. İyi bir balıkçıyımdır ama hep yalnız balıkçılık yaparım. Serkan dostum bilir. Bir hayalim olsun diye bu sene Sapanca'ya niyet ettim. İbrahim Yağan dostum sağ olsun çok yardımcı oldu bu konuda. Serkan kardeşime de rica ettim. Dedim gelir misin benimle?
Evet, bu arada İbrahim kardeşim sana da selamlar.
Geldi. Aynen, İbrahim Yağan'a saygılar.
Ee, senin yanına da gelmek isteriz. Haberini bekliyoruz. Evet.
Dostum sağ olsun kırmadı. Geldi. Ee, dün akşam katılabildi bize.
Evet.
Planları vardı. Dün akşamdan bu yana çabalıyoruz. Yoğun bir çaba gösteriyoruz. Sırf bu an için. Ve bu anı şu an yaşadık. Çok mutluyuz. Sonsuz mutluyuz. Ee, balığı tahmin olarak da yirmi bir civarında tahmin ediyoruz. İnşallah olur. Bakacağız.
Evet, yirmi bir kilo civarında dedi. Yani e, yirmi kilonun üzerinde benim de tahminim ama şimdi tam da kestiremeyeceğim. Evet, tam bir e, Sapanca torpidosu. Çok güzel bir balık. Biliyorsunuz arkadaşlar, burada daha büyükleri var, daha irileri var. Şimdi biz çok fazla balığımızı, e, evet bir su takviyesi yapalım. Güzel. Çok fazla da balığımızı bekletmeden önce bir ölçümlerimizi bir yapalım. Ondan sonra da suya iade edeceğiz. Fotoğraflamalar yaptıktan sonra. Evet, e, devamını bekliyoruz sizden.
İnşallah başkanım malum.
Ama ama bugün e, bugün gerçekten fırtına öncesi bir sessizlik vardı. Yarım saat içerisinde iki ayrı sektörden yaklaşık araları da e, on iki on üç kilometre e, mesafelerden, yani oralardan balık vuruşu gelmesi bizi heyecanlandırdı. Bu demek ki e, balık yem yemeye başladı arkadaşlar.
Bir de başkanım şunu da söyleyeyim.
Evet.
Ee, gelen balıkların ikisi de Bursa'dan. Ee, diğeri de e, Şerif Hacıoğlu'ndan geldi.
Evet.
Diğeri de bizden geldi. İkisi de Bursa'dan yani balıklar.
İki Bursa takımı, evet.
İki Bursa takımı. Buradan onlara da selam gönderiyorum. Tebrikler arkadaşlar. Selam olsun.
Evet, şu anda bir Bilecik, iki Bursa arkadaşlar. Yarışma <laughs> devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin. Ne kadar geldi boyu? yüz, yüz dokuz santim arkadaşlar. Ama maşallah göbek yapmış, yani göbekli bir balığımız. Şimdi Muratçım, karpsa alıyoruz. Evet arkadaşlar. Tamam. Yardımcı olun Gökhan, sen şey yap.
Fark etmez.
Başkanım bir yardımcı olsan çevirsek şunu birazcık şöyle.
Bir saniye. Evet, çevirelim.
Biraz daha çevirelim.
Çevir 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 çevir.
Tamam. Ayakları sağlam yere bas.
Tamam mı Muratçım?
Tamam. Şu şuna bakalım.
İstersen öne doğru alalım. İyi mi böyle? İyi. Tamam.
Şadi Bey iyi mi bu şekilde? Tamam.
Beraber abicim alalım.
Evet arkadaşlar, şimdi bir kişi de kalkacak balık değil. Onun için Remzi haklı.
Şöyle e, kaptanım e, kilogram gördüğünüz gibi.
Sıfırlandı mı? Tamamdır.
Şu aradan geçelim.
Sorun yoktur.
Abi.
Kilogram.
Sorun yoktur.
Abi şu aradan bir yerle geç.
Şuradan bak, şuradan e,
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
şöyle, evet Gökhan'cığım.
E,
Şimdi arkadaşlar e, şuradan bakalım.
Bir saniye. Onu da üzerine at.
Çok e, Remzi bir şöyle bir kenardan.
şöyle bir bir canlı yayında bir görelim ilk önce. Arkadaşlarımız da görsünler.
yirmi,
yirmi bir sekiz yüz altmış.
evet.
Arkadaşlar darası alınmamış bir şekilde yirmi bir kilo sekiz yüz altmış gram.
yirmi bir kilo sekiz yüz altmış kilo yaklaşık, tamam.
Sonra darasını aldık. Tamam.
Neyse ben yorum yapmıyorum. Evet, e, balığımızı hemen alıyoruz sazan yatağımıza. Brüt yirmi bir sekiz yüz altmış brüt.
Ne kadar başka bu?
bin üç yüz falan.
Arkadaşlar darasını aldım şimdi. Ee, yirmi bir sekiz yüz altmış darası alınmamış vaziyette.
Maşallah. Sen abi.
Şey, bir süzülsün, suyu iyice süzülsün abi.
Tamam abi. Tamam. Tamam.
Evet.
Tamam abi.
Ee, şimdi brüt ağırlık bölümü yok. Üste mi yazacağız?
Neyi?
Ee,
Bak bir kere sil.
Tam şu oraya bir yirmi bir sekiz yüz altmış yaz.
yirmi bir
sekiz yüz altmış, evet. Tamam, buraya da neti yazarız. yüz dokuz santim, evet.
Nasıl bir şeyler söylemek ister misiniz bu arada?
Vallahi
Tamam mı ee, Remzi'cim?
var.
Evet abicim tutuyorum.
Evet, takalım şuraya.
Nimetleri Allah bize de nasip etti.
Tamam.
Güzel bir yarışma.
Bir saniye, evet.
İnşallah daha iyisi olacak. Tamam, devam ediyoruz.
Şu daraya bir bakar mıyız Murat?
Arkadaşlar.
Bir saniye dur şöyle. Evet, tamam mı?
Hocam. Ee,
Abi şeye koyunca kaldı yalnız öyle istersen.
Abi bin üç yüz on geliyor da.
bir daha şey yapalım mı?
Dur bir daha alalım, dur.
Bir daha, bir daha yapalım. Bir daha yapalım. Ee, sıfırlayayım ben onu. Kapatayım ilk önce bir.
Bir şey oldu sanki orada ama.
Kapatayım.
Tamam, e, şey öyle tartıl.
Bir dakika dur, bir dakika. Şey açayım ben. Hı. Tamam, bekleyelim. Tamam.
Tamam, tartabilirsin.
Tamam. Arkadaşlar.
bir altmış beş.
Tamam hocam.
bir altı yüz elli.
bir altı yüz elli.
Arkadaşlar.
yirmi kilo geçti, sıkıntı yok başka.
Alalım. Tamam, geçti geçti.
<laughs>
Evet, bir altı yüz elli e, çıkartıyoruz şimdi bir saniye. Hesap makinesi olan var mı? Rakamlar o kadar büyük ki hesaplayamıyoruz arkadaşlar.
Hemen hesaplayalım başkanım. Hemen hesaplayalım. Dur hesap makinesinde yapalım, garanti olsun.
Evet, hemen bakalım. Garanti olsun.
Söyle abi ilk rakamı.
yirmi bir sekiz yüz altmış
yirmi bir sekiz yüz altmış eksi bin altı yüz elli.
eksi bir altı yüz elli. iki bin iki, yani yirmi kilo iki yüz
iki bin iki yüz on.
yirmi kilo iki yüz on.
on gram.
yirmi nokta iki yüz on.
yirmi nokta
yirmi iki yüz on gram.
iki yüz on.
Tamam.
yirmi K G iki yüz on gram.
Tamam falan.
Arkadaşlar balığımızda
Şimdi Davut Şahin'le burayı sen imzalıyorsun.
Burayı
Burayı takım arkadaşlarımız imzalıyor. Hemen o kartonumuzu e, nerede bizim kartonumuz? Fotoğraf
Fark etmez abi.
fotoğraf kartonumuzu da dolduralım. Burada.
Sen de imzala abi.
Hemen şuraya abi.
Davut. Öbür kalemin nerede?
Burada.
Tut şurayı. Tut şurayı.
Bir, iki, başka var mı takılan?
Mehmet abi neredesin? Geçsene abi.
Burada.
Bırak şunu lambayı.
Telefonun ışığını kapatsan.
Kapat abi telefonu.
Tamam, şahite gerek yok. Tam zaten şahit, ben oradayken burada.
Acele edin abi, tutamıyor.
Evet arkadaşlar buradayız, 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 buradayız.
Arkadaşlar ben de bir şey yapacağım. Ee, geçeceğim oraya.
Engin abi seni de alalım.
Tabii.
Engin abi çöküyorsun. Engin abi çöküyorsun. Evet tamam, çok güzel. Evet bozmuyoruz. Evet. Engin abi buradayız Engin abi. Tamamdır, teşekkür ederim.
Şimdi balığı e, tutmak isteyenler tabii değişebilirsiniz.
Bir değişelim abi, bir de. Bir de ben geçeyim abi.
Evet. Değişin arkadaşlar.
Yoruldu mu? Abi bu ne?
Ha? Tekrar mı?
Yok yok, gerek yok.
Tutsaydı dostum benim.
Gerek.
Olsun, ben de öyle bir tane çekileyim ya. Ne olur yani.
Yok yok abi, ben tutmuyorum, sen tut. Ya, çırak tutar.
Abi tutar mısın?
<laughs> Usta usta balığı tutar reis.
Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok.
Çırak da böyle tutmaz.
Eh, ben tutayım bu sefer de.
Çok aşağı tut da yüzünüz parlamasın. Aşağı tut kardeşim. Heh, aşağı tut, tamam.
Abi de şöyle tut şöyle. Şöyle. Ters çevir.
Abi.
Koluna yatır.
Çok fazla da şey yapmak
Koluna yatır.
Tutamıyor.
iste yok.
Tutamıyor.
Zarar vermek istemiyorum.
Ağır balık.
Tamam.
Zarar vermek istemiyorum balığa.
Tamam. Ee, güzel oldu.
Yeterli.
Eğer başka fotoğraf çekilmeyecekse hemen
Yok, yeterli.
Tamam, yeter yeter.
Başkanım zaten balık yarım saattir duruyor yani. Olur.
tamam. Ha, orada bırakın.
Daha iyi.
Tamam.
Abi ne taraftan salalım?
Tamam.
Oradan öyle arkanızdan bir şey yapın. Ha, nasıl?
Yan çevirsene.
Bak abi sen sağ tarafta ol o abi o şekilde.
Yan çevir.
Hemen karp sağ kenara alalım ondan sonra.
Tamam. Abi sen balığı al eline. Yok zaten salacak kendisi. Salacak o şey eğdireceksin böyle.
Abi karp sağ yani elle daha iyi olur.
Al al, elle sal.
Evet.
Serkan elle sal. Al onu, al karpsa. Ha. Şimdi. Ey maşallah. Evet arkadaşlar. Balığımızı ait olduğu yere iade ediyoruz. Şimdi evet, otuz bir nolu sektör balığı tuttu. Evet, yirmi kiloluk bir balığı gönderdik. Evet, takip ediyoruz. Evet, evet gidiyor, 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 gidiyor. Evet. Ya bu balık e, otuz nolu sektöre gitti. Muhtemelen orada yemlenebilir arkadaşlar. otuz nolu sektör.